Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sosyal Bilimler Üniversitesi 2023-2024 Toplu İş Sözleşmesi imzalandı. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi 10 nolu iş kolunda çalışanlar için toplu iş sözleşmesi imzalandı. Hayırlı olsun. 1 Mart 2023 itibariyle sendikal hakların brütte %20 vergiden net tutarlarını tablo halinde belirttik. 22 gün işe giden 3. grup işçisinin maaşını tablo halinde belirttik. Maaş tablomuzda gece çalışması, şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına verilen %10 ek prim yoktur. Kurum yemek veriyorsa yemek ücretini kendi maaşınızdan düşününüz. Servis varsa yol ücretini bu hesaplamadan düşününüz. Yürürlük tarihi 1 Mart 2023, 28 Şubat 2025. Bir sonraki zam 1 Eylül 2023 tarihindedir. Zam oranı %15 olarak uygulanacaktır. Yetkili sendika TESKOP İş Sendikası'dır. Yorum: geçerken uğrayalım da sözleşme imzalayalım demişler sanırım diyor. Yani kamu çerçeve protokolünün hemen hemen aynısı imzalanmış. Ortaya ekstra bir şey çıkmamış arkadaşlar. 20'ye 725 lira, bunun %20 vergiden neti 14.624 lira 92 kuruş. Sosyal yardım aylık 1072 lira 49 kuruş net, 5 yıllık hizmet zammı 50 lira 43 kuruş net. Yol ücreti 22 günlük tek vasıta ile 418 TL, yemek ücreti 22 günlük 2073 lira 50 kuruş. İş primi 3. grup için hesaplandı 429 lira. Gelir vergisi istisnası 1276 lira 20 kuruş. Damga vergisi istisnası 75 lira 96 kuruş. Sendika aidatı %70'ten kesiyor. 406 lira net. Yani net maaş 19.614 lira 32 kuruş. Bu maaşa 1 Eylül'de %15 zam gelecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. 1 Mart 2023 itibariyle oluşan brüt ve %20 vergili net tutarlar şöyle oldu. Günlük yevmiye 487 lira 50 kuruş net. İkramiye 30 günlük 14.624 lira 92 kuruş net. Tediye 13 günlük 6.337 lira 46 kuruş net. Sosyal yardım 1072 lira 49 kuruş net. Giyim yardım 56 lira 87 kuruş net. Kıdem hizmet zammı bir aylık bir kıdem için 10 lira 90 kuruş. Kaç yıl çalıştıysanız onu 10'la çarpın. Yol yardımı günlük günlük 2 belediye rayiç bedeli ödenir. Servis olan yerlerde ödenmez. Net 19 TL. Yemek yardımı net 94 lira 25 kuruş. Günlük 11 saat çalışma yapanlara 2 öğün yemek ücreti verilir. Yemek verilen yerlerde ödenmez. Birinci grup %6 prim alacaklar. Muhasebeci, tekniker, teknisyen, aşçı ve güvenlik amiri 29 lira 25 kuruş net. İkinci grup %5 büro personeli, sıvı tesisatçı, marangoz, güvenlik görevlisi, şoför, boyacı, temizlik şefi, kaloriferci. Günlük net 24 lira 37 kuruş. Üçüncü grup %4 diğer işçiler 19 lira 50 kuruş. Burada saymadıklarımız arkadaşlar. Gece zammı %8'den saatlik 5 lira 20 kuruş. Ek ödeme yıllık 2437 lira 49 kuruş. Şehit, gazi, terör mağduru maaşı %10 fazla ödenecek. Bu da 1460 lira 49 kuruş ediyor. Ölüm yardımı işçi ölürse 2228 lira 39 kuruş. Ölüm yardımı eş, çocuk, ana baba ölürse 1337 lira 34 kuruş. Doğum yardımı mevzuat hükümleri uygulanır. Çocuğun ölü doğması halinde ölüm yardımı uygulanır. Evlenme yardımı 891 lira 12 kuruş. Arkadaşlar bu saydığım rakamlar net %20 net rakamlarıdır. Brütleri size okumadım. Hayırlısı olsun. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açınız ve arkanıza yaslanınız. Bizden videoları bekleyiniz. Ayrıca videonun altında bulunan Instagram sayfası Kamu İşçi Haber'e tıklayın, takip edin arkadaşlar.